İnegöl'de sokağa çıkma kısıtlamasına uymayan vatandaşlara ceza kesildi. İnegöl'de birçok noktada uygulama yapan ekipler vatandaşların çok gerekmedikçe dışarı çıkmamaları konusunda uyarı yaptı. Ekipler izinsiz sokağa çıkan vatandaşlara ise ceza kesti.
Geldim yani, bakmaya geldim.
Oralara uyuşturucu içeri falan dedin herhalde.
Yok.
Sanayide devreye gezen ekipler bir aracı durdurmak istedi. Kaçmak isteyen araç ekiplerin önüne kesmesiyle durduruldu.
Zaten cezaevinden yeni çıktım.
Üç kişinin bulunduğu otomobilden bir kişi yaya olarak kaçarken diğer iki kişi ise kıskıvrak yakalandı. F A ve V Ş'ye sokağa çıkmaktan ayrı ayrı üç bin yüz seksen üç T L para cezası kesildi. F A'nın sokağa çıkma kısıtlamasının başladığı günden bu yana üçüncü kez ceza yedi ortaya çıktı. Ayrıca şahsa yanında ehliyet bulundurmadığı gerekçesiyle trafik ekipler tarafından da işlem yapıldı.